Bugün on beş Eylül iki bin yirmi bir. Ermenistan başkenti Erivan'ın en tepe noktasından şehre bakıyorum. Şehre dün geldim. Merak edenler için vize online internetten alınıyor. Şu an Türkiye'den gelenlere vize veriliyor. Herhangi bir taşkınlık, yani savaş sonrası milliyetçi bir saldırı rast gelmedim. Girişte polisler biraz surat yapar gibi oldular. Yani zorluk çıkarmadılar ama işte biraz sorguladılar. Onun dışında bir şey yok. Gayet canlı, güzel şehir hala. Ee, şu da ekrana çıkar mı bilmiyorum ama yine de zoom yapayım. Ararat Dağı, Ağrı Dağı yani. Şöyle yavaş yavaş. Yani herhangi bir olumsuzluk yok. Gelmeyi düşünenlere tavsiye ederim. Gelip görsünler. Brandisini denesinler. Şu kısım, park gibi olan kısım, merdivenlerden buraya, tam buraya çıktığımız şuradan yürüyerek gelip çıkıyoruz.